Değerli arkadaşlar, selamlar. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımız 15 milyar dolara kanalı yapacağını söyledi. Şimdi buradan iddialı bir şekilde sesleniyorum. 15 milyar dolara bu kanalı kim yapılabileceğini söylemişse, hangi mühendis, hangi ekonomist, hangi finansçı açıklamışsa, Sayın Cumhurbaşkanı'na söylemişse, bu arkadaşları diplomalarıyla beraber davet ediyorum. Gerçekten tebrik edeceğim kendilerini. 15 milyar dolara bu kanalı yapsınlar, eşek gibi anırırım arkadaşlar. Eşek gibi anırırım, buradan çıkarım bulunduğum yerden 10 kilometrelik mesafe İstanbul sokaklarında ben eşeğim diye bağırırım. Tekrar ediyorum. 15 milyar dolara bu kanalı yapsınlar, çıkartsınlar, ikna etsinler. Şimdi sebeplerini sayacağım size. Ben İstanbul sokaklarında ben eşeğim diye anırırım. Fakat bu arkadaşları diplomalarıyla beraber davet ediyorum. En az %50'si kamulaştırılacak. Vatandaşa bedelleri ödenecek. 50 milyar ton toprak bir yerden alınıp bir yere sevk edilecek. 10 bin kamyon bunu 6 sene boyunca çalışacak arkadaşlar, taşıyacak. Tonlarca milyon ton demir dökülecek buraya. Milyon ton çimento dökülecek buraya. Bunu yapmak için on binlerce işçi burada çalışacak. Peyzajı yapılması lazım. Barınakları, 6 tane köprü diyorlar sadece 10 milyar dolar. 6 tane köprü arkadaşlar. 6 tane köprü 10 milyar dolarsa gelin bunun hesabını beraber çıkartalım. Buyurun ya. Diplomalarınızla beraber ama. Ha, Zafer Havaalanı'na %95 hata payıyla hesap çıkaranlar yaptıysa bu hesabı, bence milleti kandırıyorsunuz, bizi kandırıyorsunuz. Ha, kandırma şansınız yok, yemiyoruz. Aha buradan meydan okuyorum. Buyurun. 50 milyar ton toprağı bir yerden bir yere 10 bin adet kamyonla taşımanın maliyeti nedir? 6 tane köprünün, yani Boğaz Köprüsü büyüklüğünde Hadi Boğaz'dan biraz küçük olsun. En az 1,5 milyar, 1 milyar dolar maliyeti olacak. 6 tane köprü 10 milyarken 15 milyar dolara bu kanalı nasıl yapacaksınız? Velev ki 20 milyar dolara mal edin. 20 yıllık finansman maliyetinin 20 milyar olduğu 40 milyara çıktığı bir yerde 60 milyar doların altında bir rakamla bu kanalı yapabilecek delikanlı çıksın, diplomasıyla beraber gelsin. Ben ona detaylıca anlatayım. Arkadaşlar, ya hesap bilmiyorlar ya da dayak yememişler. Olacak iş değil. İçler acısı. Bu adamlar mı yönetiyor bizi ya? Bu adamlar mı bizi yönetiyor? TÜİK ortada. TÜİK'e göre yaşımı hesaplasam 25 yaşında çıkarım ya. 25 yaşında delikanlı çıkarım. Merkez Bankası enflasyonu düşürecekmiş. Merkez Bankası enflasyonu nasıl düşürecekse ben şaşkınım arkadaşlar. Merkez Bankası ne yapabilir enflasyonu düşürmek için? Merkez Bankası'nın giriş katlarında, merdiven altlarında üretim mi yapacak? Talep fazlası olan, arz eksikliği olan ürünlerde. Demir, plastik, ham madde fiyatları %80, %100 arası artmış. Bunlar ortadayken enflasyonu nasıl düşürecek Merkez Bankası? Ya ekonomiyi bilmeyen ne kadar adam varsa toplanmışlar bir araya. Yani ya Sayın Cumhurbaşkanı'nı kandırıyorlar ya da onun istediği gibi hesap çıkartıyorlar. Ben şaşkınım arkadaşlar. Tekrar ediyorum. 15 milyar doları yapabilecek delikanlı çıksın, diplomasıyla beraber gelsin, ikna ederim. Ya o beni ikna eder ya da diplomasını alır ve gider arkadaşlar. Saygılar sunuyorum. İyi günler diliyorum.